Müşteri ilişkileri yönetimine giriş eğitimine hoş geldiniz. Eğitimin konuları CRM'in ortaya çıkışı, CRM'in tanımı, CRM'in hedefleri, CRM'in bileşenleri, CRM'in modelleri, CRM yaşam döngüsü, CRM'in yararları, müşteri ilişkileri yönetimi ile ilgili bir video bölümlerinden oluşmaktadır. Okların üzerine tıklayarak ilgili CRM'in ortaya çıkışı. 1850'li yıllardaki asıl problem üretim miktarlarının artırılması ile ilgiliydi. CRM'in tanımı. CRM, müşteriyle ilişkide bulunulan her alanda müşteriyi daha iyi algılama ve onun beklentileri çerçevesinde firmanın kendisini daha iyi yönlendirmesi sürecidir. CRM, müşteriyi tanımak, müşteri ihtiyaçlarını anlamak, ona uygun hizmetler ve ürünler geliştirmektir. CRM'in hedefleri.